Kıymetli hemşehrilerim, iyi günler diliyorum. Son günlerde C H P tarafından bir algı operasyonu sürdürülmekte. Serdivan Belediyesi okul yeri satıyor, cami yeri satıyor diyorlar. Gerçekten biz bunlara gülüyoruz. Keşke bu açıklamaları yapmadan önce kendi C H P'li belediyelerin de ne yaptıklarını inceleselerdi. Ne dedi C H P'li ilçe başkanı? Serdivan Belediyesi okul yeri satıyor, cami yeri satıyor deyip vatandaşımıza bir algı operasyonu içine çekmeye çalıştılar. Ama bu tutmaz. Bizim vatandaşımız şunu biliyor ki Serdivan Belediyesi ne cami yeri satar ne de okul yeri satar. Bu bir devir. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun sekizinci maddesine göre belediyeler kendi üzerlerinde olan cami, okul, sağlık alanı gibi noktaları vergi borçlarına mahsup etmek için Maliye ve Hazine Bakanlığı'na devredebilirler. Biz bunu yapıyoruz. Kanun söylüyor. Biz Maliye ve Hazine Bakanlığımıza vergi borçlarımızın karşılığında bu okul yerlerimizi, cami yerlerimizi ve sağlık alanı yerlerimizi devrediyoruz. Bu devirler neticesiyle ise vergi borçlarımız mansuplaşılıyor. Bu bir satış değil. Kaldı ki Türkiye'deki tüm belediyeler için geçerli bir kanun maddesi bu. Bunu sadece AK Partili belediyeler yapmıyor. Bunu C H P'li belediyeler de yapıyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin meclis kararlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte yedi dört iki bin yirmi beş Çatalca Belediyesi meclis kararı. Vergi dairesine olan borçlarımızdan mahsup edilmek üzere satış ve devir işlemlerinin yapılabilmesi. Yine Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin meclis kararı yirmi altı on bir iki bin yirmi dört altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil hususu hakkındaki belediye başkanına yetki verilmesi. C H P'li belediye. Bir tane daha var. Yine Çekmeköy Belediyesi altı sıfır iki iki bin yirmi beş. Ne demişler? altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil hususu hakkında devirlerin yapılabilmesi için belediye başkanına yetki verilmesi. Daha birçok belediye, yani İzmir Seferihisar Belediyesi, İzmir Çiğli Belediyesi de bu işlemleri yapıyor. Keşke bunları Serdivan hemşehrilerimize anlatırken biz de C H P'liler olarak cami satıyoruz, okul yeri satıyoruz deseydiniz. Ama diyemediniz. Çünkü algınız yalan üzerine kurulmuştu. Biz işimizi yapıyoruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın bize verdiği talimatları uygulamak için vatandaşımızla, Serdivan'ımızda yirmi dört mahallemizin yirmi dördünde de çalışmaya devam ediyoruz. Serdivan eğer büyüdüyse, Serdivan artık Türkiye'nin göz bebeği olduysa iki bin dört yılında Zeki Toçoğlu'yla, iki bin dokuzda, iki bin on dörtte ve iki bin on dokuzda Yusuf Alemdar Başkanımızla büyüdü. İnşallah biz de iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi dokuza kadar Serdivan'ı daha da büyütmenin yolunu arayacağız. Daha güzel bir Serdivan için çocuklarımızla, kadınlarımızla, gençlerimizle, büyüklerimizle hep birlikteyiz. Çamur at, izi kalsın siyasetini asla benimsemiyoruz. Bizi yolumuzdan kimse alamaz. Biz Serdivan'ı büyütmek için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.